Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender. Bugün sizlerle Minecraft'ta Bed Wars yani yatak savaşlarının yepyeni bir bölümündeyiz. Bugün yanımda Aziz Suçlu var.
He, çok komik.
Evet, çok komik.
Bu espriyi sanki dünyada ilk defa yapıyorsun da.
Artık suçlusun, tutukladık seni.
Yani a- ilk sen yaptın gerçekten bu espriyi.
<laughs>
Başka kimse yapmadı bu kadar yaratıcı esprilerle.
Evet, oyunu coşturuyoruz. Aa şeyle bronzla şey alınmıyor değil mi?
Yani seni te- tebrik ediyorum.
Demirle alınıyor sadece kılıç.
Evet. Bak oraya yol diz.
Demir nerede la?
Demir burada bak bak.
Demir nerede?
Burada burada.
Ana. Ha, oraya yol dizeceğiz bize değil mi? Farklı bir haritaymış.
Evet. Evet. Bu haritayı ben çok oynamıştım ya. Bayağı bir oynadım.
Hmm, güzel haritaya benziyor aslında, balonlu böyle. Uçan balonlar.
Aynen. Şu Bed Wars'ta aslında ben bayağı bir map oynamamıştım var ya. Oyna oyna oynadım ama.
Aynen. Ben Bed Wars fazla oynamıyorum yani, ne bileyim.
Ben de Bed Wars çok oynamama rağmen Egg Wars'ı daha az oynuyorum. Bir dakika. Yanlış bir kelime.
Sen Egg Wars'ı mı daha çok oynuyorsun, Bed Wars mı?
Öldüm.
Harbiden mi?
<clears throat> Aynen.
Adam bak, dur gidiyorum adama.
Egg, Egg Wars daha güzel bence. Geliştirme falan var da. Ama daha zor bence ya.
Aynen, o da var. Dur daldım adamlara.
O yolu bozuk orası yalnız, dikkat et.
Ortaya gelsene. Dur altın alacağım ben direkt. Kaç tane gerekiyor?
Beklemen lazım. Ee, dört. Yay için dört.
Dört tane değil mi? Aynen, bayağı uzun sürüyor ya. Dur adamlar geliyor. Ana adamın seti full set yapmış ana.
Ne full set soru işareti.
Gelme gelme.
Oy fareye bak.
Ana öldüm la. Az kalsın kesiyordum ama.
Öldün mü?
Aynen adam full set. Dikkat et yani, nasıl olacak sana.
Hadi bize mi geliyor?
Yok gelmiyor.
Gelmiyor değil mi? Tamam. O zaman dur ben kılıç ve üstü kalacağım bir tane.
Aynen, sorun yok.
<clears throat> Çık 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 çık.
Tamamdır. Lan çok.
Ya şu haydi sallayalım dünya dünya şarkısı var ya. Haydi.
Aha.
Onu biliyor musun?
<laughs> Evet, duymuşum önceden.
Çok fena ağzıma takıldı ya.
Harbiden mi? Aynen, bazı şarkıları insan takıyor ya öyle.
Abi bir de abi çok kötü bir şey.
Ne bileyim.
Herkes de var bu hastalık ya, ağzına şarkı takılma hastalığı.
Bokunu çıkartana kadar dinliyorsundur o zaman.
Ha, dinlemeye geçtin söylüyorsun ya.
<laughs>
Çat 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 çat, her gün onu söylüyorum anasını.
Vay be.
Güzel bir şarkı değil ki. Zaten iyi de söyleyemiyorum.
<laughs>
Neyse.
Bazıları öyle ağzına yapışıyor birden. Dur şöyle.
Aynen. Anam.
Taş kazmayı demir istiyor. O kadar zengin miyiz biz? Dur blok alayım.
Demir bir şey mi?
Aynen doğru diyor. Bir dakika ilerleyelim. Ha dur, orada adam geliyor.
Demir madeni alacağım.
Burada kartopu falan yok aslında. O da güzel bir şey bir yandan.
Yay var işte.
Kartopu olsa Skywars oluyor resmen. Aynen yay var ama o da var.
Ama yay bil...
Aa!
Ne demişler kardeş? Yaptığın yollara kum taşı deyip geçme.
Abi orayı Fail ya. Çok fena düştüm orada. Biraz acele ettim bir de, biliyor musun? Neyse güzel yol yapmışsın.
Ben e, ben yemek almam lazım abi benim ya.
Yemek almadın mı? Dur tamam, ben sana getireceğim. Bu arada arkadaşlar şu anda video like attığınızı hissediyorum.
Abi
Ne oldu lan?
<laughs> öleceğim galiba ya hayatta. Tamam.
Ha, yay attı da adam yay mı atıyor öyle elinde fırlatıyor falan.
Ya benim kafam karışıyor bunları ya.
<laughs> Dedi ha? Dediğim gibi daha fazla Skywars için lütfen iki saniye ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayın.
Skywars değil o.
Bed var işte lan.
<laughs> Skywars.
Skywars mı dedim?
Aynen.
Vay bak. Bronze. Bu bronz ne oluyordu la gerçek hayatta?
Chest yapalım bir tane.
Ben unuttum bunu ben.
Bronz gerçek hayatta da bronz.
Nasıl bir şey olduğunu unuttum ben ya. İsmini biliyorum da.
Bronz bakır tellerde kullanılıyordu galiba.
Ha bakır bakır aynen bakır.
Abi yatak sıfır kapalı.
Harbiden ha. Dalalım mı sence? Gel gel. Adam ok atıyor.
Adamlar bize gel- Bir dakika bir dakika, ben buraları şey yapacağım ya, kapatacağım.
Ne ara yay almışlar bunlar. Uf, çok kötü acıtıyor canımı. Dur ben de burayı...
Burayı chest'le kapatacağım. Bu arada bu chest'lere kendi itemlerimizi koyacağız.
Dur.
Onu söyleyeyim de çaktırmadan.
Ha, ha güzel fikir. Aynen.
Mesela hani ölünce direkt oradan alacağız.
Dur ben yolu kapıyorum.
Adamlar da çalamayacak.
Adamların bir yayı var mübarek, tecavüz ediyor. Onlar var ya şu anda ortada coşturuyor biliyor musun?
Ya orta sıkıntı değil ya. Bir anda aldık mı alıyoruz. Belli olmuyor orta.
Harbiden mi? Adamların yayı var ama o sıkıntı. Dur ben duvar yaptım da. Bakayım geliyorlar mı?
Ben işte bilerek
Aa, adam aşağı düştü yayla olan. Ana. Dur dur da dalayım mı? Dalıyorum. Fırsat geçti elime.
dal.
Aa kaçıyor adam, kaçtı.
Um,
Aa dur altın alsam iki üç tane çok süper olacak ya.
beş tane daha sandık yaptım.
Kaç altın alayım sence? Çok uzun sürüyor bunlar çıkması yalnız ha. Bakayım hala çıkmadı altın. Ha çıktı dört tane. Kaç tane alayım? Bekleyeyim mi son gel gelmesindir de. Dur bekleyeyim, sekiz olsun.
Sen bilirsin. dört tane var mı sende?
Şu anda dört tane var. sekizi bekliyor. Oo shit shit shit.
Hmm. Yalnız benim çok büyük bir hata yaptığımı anladım.
Yatakları sandıkla kapatmayı biliyor musun la sen? Ben hiç denemedim onu.
Öyle yapıyorum zaten.
Harbiden mi? O daha zor oluyor galiba.
Aynen şu an öyle kapatıyorum.
Odun alınmıyor değil mi? Odun bloğu yok. Onun yerine chest.
Yani.
Hmm.
O yüzden ee, iyi.
Adamlar demir kılıç da almış ya. Hadi ne olur. Aha çıktı dört tane daha. Aha sekiz tane aldım, geliyorum.
Oy ölmeden gel.
Adam geliyor tam kıçımda şu anda. Ne olur popoma vurma. Hadi. Aynen gelemedi, güzel. Tamam. İkimize yer alabiliyor muyum bu altınlarla?
Aynen.
Süper o zaman. Dur alayım hemen.
Şimdi ş- şimdi buraya da chest koyacağım.
Hop. Ok zaten sınırsız, iki tane de ok aldım. Al. Süper abi, okumuz da yayda oldu. Güzel.
Ha, hatta şöyle bir şey yapacağım bak.
Bakayım.
Burayı bir kıracaklar. Tak chest. Sonra şu chest'i de şöyle yapayım da.
Ha. Onun önüne koy bir daha kapatacaksın. Aynen güzel taktik.
Tamamdır. Bayağı iyi oldu.
Just Tactics by AzizGaming. Bir dakika dur.
<laughs> Tacticals. Tamamdır.
<laughs>
Alttakine de bizim itemları koyuyorum.
Hı, tamamdır. Bronzları falan koy ya, çok gereksizler oluyor çünkü. Ben elma alıyorum yemek olarak, sen.
Şimdi ha, ben de elma alıyorum.
Infinity ne işe yarıyordu? Sınırsız değil mi? Aynen, Infinity sınırsız.
Infit. Evet. Be best of İngilizce.
Yep.
Abi nasıl bir yol yaptın?
İngilizcenin yüzde ellisini şeyden öğrendim. Minecraft'tan. Yo.
E, tabii canım. Ben, ben her şey oyunlardan ve e, oyunlardan öğrendim.
Ay ok atıyor, onda yayı var. Hmm. Ne yapsak ki? Oha bayağı demir var. Şey demir kılıcı şeyle mi alıyorduk ya? Alt, altınla mı?
Demir kılıcı altınla. Demir kılıç bence gerekli.
Dur ben Sharpness iki aldım ben kendime bir tane. Altın kılıçtan. Daha iyi chestplate alıyorum bir de. Dur bunları sandığa koyayım la. Oha yediymiş. Dur tamam ben öbür levelisini aldım. Gel buraya. Tamam altınları da koy hop.
Fuck you kırmızı.
Tamam ölme ölme dikkat et, o çok fena okluyor ya. Dikkat et.
Ölmeyeceğim de. Yaptığı oklar onu öldürürler.
Kutucuk alsak mı sence? Kuzu, kuzular var yani patlıyorlar.
Niye dink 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 diye ses geliyor ya?
Bilmiyorum. Adamların yayı var, dikkat et. Ha, aynen bu taktik iyidir. Hop. Hop.
Dikkatli olman lazım.
Ama adamların yayı çok iyiyse bize bir koyarlar yerimizden zıplarız biliyorsun değil mi? Dalsak mı sence birden ya? Gaza geldim ben. Gel gel gel.
Yok yok. Sen git, ben gelmiyorum.
Aa dur vur. Ana vuramadım ya. Şöyle hop.
Oh. Abi çok heyecanlandım.
Adamlara dalalım mı şimdi hatta sence? <laughs> Çok korkuyorum önce itemler gidiyor ya. Bir dakika şimdi sadece yeşil yok olmuş, kırmızı duruyor hala.
Bloğum bitti benim.
Al, attım sana.
Azıcık blok lazım. Oy bayağı.
Ana ki sana daha çok attım.
Anam düşüyordum lan, tekrar düz yolda düşüyordum ha.
Aa vurdum adama. Oha.
Normalde yapamadığım şeyi düz yolda düşüyordum. Biri ok attı abi.
Bu adamları dalsak mı? Diğer adamlar da gelebilir aynen. Öbür taraftan da saldırı yapıyor olabilir.
Oo yay. Aman altın.
Aynen altıncı yandır. Hop.
Biri gitmiş zaten. Şu s- karşılıklı kaldık. Oy sol taraftan bir tane yedim.
Kim gitmiş? Aa aynen kırmızı bir tane kalmış aslında. Kırmızıyı yok etsek.
Canım çok az. Üç kalbim gitti.
Kazma almadım ben ya. Gel dur. Sen geride kal istiyorsan ben bir kazma alıp geleyim.
Ben aldım kazma.
Dur ben de alayım. Unuttum onu almayı ya.
İki gold'um var.
Benim de. Bir şey alabilir miyiz? Aa, dur ben golden apple alacağım. Sen de al istiyorsan.
Ben riske girmek istemiyorum. Ben base'e gidiyorum.
Tamam o da iyi. O uzun olacak bu oyun galiba.
Oh.
Dur.
Aha dur iron'ları da alayım da. Abi adam sarı ortaya gidiyor.
Gel gel gel. Dur ben gidiyorum onu. Ben alırım onu ya. Kılıç, kılıçla fena vururuz.
Ben de geleceğim.
Ana bukta kaldım.
Ha gelmedi gelmedi.
Gelmedi mi? Tamam onlar yolda diye geri dönmeye çalışacak bak.
Orada.
Aha vurursam buradan.
Ha oh. Ben bir kere vurdum.
Vurdum. Vurdum. Ölmedi. Abi ya nasıl tutun ya. Infinity olsaydı şu anda şey pardon.
Şey.
Punch olsaydı yok olmuştu adam şu anda.
<clears throat> Abi iron.
Hadi. Hadi. Aa, adam gelmiş. Kestim.
Helal. Ben şey yapacağım ya. Eşya yedekleyeceğim bu arada.
Korktum la. Arkadan gelmiş. Aa kırmızı takım lan.
altı tane üst kask. Em,
Aha adam aşağı düştü. Dalayım mı sence? Kırmızı.
sekiz tane pantolon.
Kırmızıya gidiyorum.
Dağ.
Base'ini kırmaya gidiyorum kırmızının. Yalnız her an ölürüm, canım çok azaldı. Aha daldım.
yedi tane de ayakkabı.
Kırmızı bir tane adam var. Yatağını kırdım kırmızının.
Tamamdır, buraya ben eşya yedekledim bu arada.
Aa kırmızı G G. Tamamdır, kırmızıdan kurtulduk. Sen eşya mı yedekledin?
Kırmızıda adam var mı?
Tamamdır. Ortada sarı renk var bir tane. Hmm.
Hadi, ha, bize gelmiş.
Ne oldu?
Bize... Aa, titrettir.
Kaç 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 kaç, ölme. Öldürdün mü? İyi misin?
Öldürdüm. Abi titredim.
Helal helal.
Ö, sadece öldürmedim.
<laughs> Titreyerek adama patladın.
<laughs> Titreyerek öldürdüm.
Adamı da titrettin. Adamı titreşim gücüyle öldürdün adamı. Süper abi dur. Şöyle kazmayı da alayım.
Eko eko.
Sharpness iki diyor, aynen Sharpness iki kullan. on üç demiri varmış.
Şimdi bir de kılıç ya. Bir, abi, adam bizim bazı.
Ölme dur, adamlar geliyor ya, korkuyorum ben sana.
Abi.
Dur Golden Apple de alacağım hemen.
Adamlar gelmiş bize.
Aynen fark ettim, biri de geliyor şu anda. Ben de sarıya mı dalsam?
İki kalbim.
İyi misin? Geleyim mi sana doğru?
Bence gelmen lazım.
Geliyorum geliyorum. Arkandayım ben hemen. Adamı öldürebiliriz böylece. Öldürdük.
Çok güzel, çok güzel. Oh.
Yok oldu. Çabuk gel, sarıyı yok edebiliriz aslında şu anda. Yeşil zaten hayatta değil.
Abi.
Tek sarıyla kaldık şu anda aynen. Dur beş tane de altınım var.
Bir dakika, ben kılıç da alayım. Sonra bir tane de e, Golden Apple alacağım ve geleceğim.
Adam ne kötü geliyor, ne işsizler var ya. Bende beş tane demir var, altın var.
Of tamam, çok güzel şu an var ya. Of çok çok dehşet güzel. Golden Apple'ım var. Ölünce kılıçlarımız hazır. Yaylarımız, zırhlarımız, her şeyimiz hazır.
Aha vurdum. Adamlar ölüyor galiba.
Yayları var mı onların? Yok.
Varmış oha. Yedek yay almak nedir ya? Okluyorum, ölecek ama. Aa bir aşağı atladı.
Ha, atladı. Güzel.
Birini öldürdüm. Oha bu ne lan? Aa kafasından kırılmıyor.
Kaçıyor, kaçıyor.
Bak görüyor musun nasıl kırdım yatağı bak. Aradan kırdım, görüyor musun?
Ha.
<laughs>
İşte oraya blok koymak lazım işte.
Aynen aynen, onu unutmayalım gelecek sefer. Ana adam yatağımıza gidiyor.
Adam bize ne yapabilir ki çıplak bir adam yani?
Kaşara bak hele.
Chest'i kıracak, taşı kıracak.
Oha vurdum galiba lan, ding sesi geldi.
Hoşdur ama banana. En fazla abi chest'teki itemleri kıracak. Lanet olsun senin.
Ha.
Sebebi neydi ki?
Eninde sonunda ölecek yani.
Aa!
Ne deniyor? Aa yok oğlum.
Gitti itemlar. Fuck you man.
Ya itemleri ne yapacaksın? Oyunu kazandık galiba. Adam ölmedi.
Hayır geliyor. Sen kendin arandın man. Ağzına sıçarım ha. O, ölüyorum. Uy, adam çok sinirli.
Ölme ölme. Aa of headshot. Soktum kafasını, öldü.
G G.
G G güzel oyundan.
G G guys'ım.
Bakayım kaç oyun oynamışım. Bir oyundan bir dakika.
on bir dakika sürmüş.
Aynen ilk kez oynamışım, ilk kez kazanmışım. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Aziz'in kanalına açıklama kısmına abone değilseniz, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye bye.
Bye bye.